Arkadaşlar merhaba, hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü videomuzun içeriğinde sizlere önemli iki tane haberden, daha doğrusu veriden bahsedeceğim. Bu verilerin yanında günün en çok öne çıkan paritelerinin, kripto paralarının teknik incelemelerini yapacağız arkadaşlar. Özellikle en çok A P E token ve X R P token'ın üzerinde duracağız. Bunların altını çizerek söylemek istiyorum. Video içeriğine geçmeden önce hemen hatırlatmalarımı da yapmak istiyorum. Beni Twitter'dan Ahmet Z D ismini aratarak veya açıklamalarda bulunan linklere tıklayarak takip edebilirsiniz arkadaşlar. Bana ve kanalıma destek vermek için de bu videoyu beğenir ve yorum yaparsanız memnun olurum. Haydi şimdi isterseniz geçelim videomuzun içeriğine. Öncelikle arkadaşlar daha önceki videolarımda da bahsetmiş olduğum bir robot vardı. Twitter robotu bildiğiniz gibi burada Ethereum'un volümlü cüzdanlarını inceleyen bir bottu bu. Bu botun yapmış olduğu aktivitelere, incelemelere baktığınız zaman son zamanlarda özellikle Ethereum balinalarının alıp sattığı ve biriktirdiği bir token karşımıza çıkıyor. Dün de bahsetmiştim. A P E token yaklaşık dört buçuk beş milyon dolarlık bir alım söz konusu şu an için arkadaşlar. Daha da fazlasına gidiyor geliyor, yani alıp sattıkları için böyle bir hacim oluşturmuş durumdalar. Bu sebepten göz önünde bulundurmamız gereken tokenlardan bir tanesidir. Teknik anlamda da birazdan incelemelerini yapacağız diyelim. Bir diğer verimiz. Burada baktığımız zaman bu veri X R P'den geliyor arkadaşlar. Veri tam olarak şu. Hemen on-chain olarak sizlere bu metriği ifade edeyim. on milyondan fazla X R P tutan balinaların akümüle ettiğini, yani biriktirdiğini gösteriyor bu on-chain metrik arkadaşlar. Dahası bu kategoriye dahil olan cüzdan sayısı son zamanlarda üç yüz on yediden üç yüz otuz beşe yükselmiş oluyor. Yani on milyon ve üzerinde X R P tutan, bakiye tutan cüzdan sayısı peyderpey yukarıya gidiyor. Yani on milyonu biliyorsunuz şu an ciddi bir rakama tekabül ediyor. Bunun üzerindeki tutanlara balina, X R P balinası tabir ediliyor. Bu şekilde tabir ediliyor diyelim. Bu arada geçen ay bu gruba toplamda on sekiz yeni balina katılmış olarak görülüyor. Nitekim tüm bu balinalar X R P fiyatındaki yükseliş beklentilerini ortaya çıkaran önemli göstergeler olarak karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Neden? Çünkü adamlar bu kadar fazla X R P'yi demek ki topluyor ki şu an bir akümülasyon sürecinde olduğumuzu görüyoruz. Bir yerlere kadar taşıyacaklar, bir yerlere kadar bunları götürecekler. Şimdi tabii ki burada konuşmamız gereken farklı unsurlar var arkadaşlar. Adamlar buralardan topluyor ama bu fiyatlar nerelere kadar gidecek? Kısa vadeli olarak ben birazdan tekniğini göstereceğim nerelere kadar gidebileceğini, ama hacimsel anlamda ve supply anlamında da bunları incelemek lazım. Arz ve fiyat çarpımı neticesinde market cap değerinin nerelere kadar gidebileceğini yine bu videomda sizlere göstermek istiyorum. Öncelikle baktığınız zaman şu an sirkülasyondaki supply, yani dolaşımdaki miktarı kırk sekiz milyar civarlarında bulunuyor X R P token'ının ve sıfır nokta seksen dolar değerinde.
Bu ikisini çarptığınız zaman market cap değerini elde edersiniz arkadaşlar ve şu an otuz sekiz otuz dokuz milyar dolar değerinde bir market değerinin olduğunu söyleyebiliriz. Bu arada hatırlatmamı da yapayım bilmeyenler için. Market cap değeri, toplam marketimizin değeri, yani Bitcoin ve diğer bütün kripto paralar. Bakınız burada kriptolar yazıyor. on sekiz bin üç yüz otuz dokuz adet kripto paranın toplam hacminin değeri burada bir nokta seksen altı trilyon dolar olduğunu hatırlatmak isterim. Bunun içerisinde de otuz dokuz milyar yaklaşık market cap değere sahip X R P bulunduğunu ifade edelim arkadaşlar. Kısa vadeli şöyle bir yorum yaptığımız zaman tabii ki bununla ilgili detaylı açıklamaları daha önceden yapmıştım ama bu videoyu ilk defa izleyenler arkadaşlarımız için de tekrar etmek olumlu olacağını düşünüyorum. Şimdi bakınız on dolar olduğunu burada hesap edecek olursak arkadaşlar ne olacak? Buradaki kırk sekiz milyar adetlik X R P ile bunu çarpmış olmamız gerekiyor ve toplamda dört yüz seksen milyar dolarlık bir market cap değerine ulaşıyor olacağız. Doğru mu? Çok basit bir matematik. Yani sirkülasyondaki supply çarpı X R P'nin anlık fiyatı eşittir market cap değeridir. Bu şekilde bir hesap yapılır. İşin temel kısmını konuşuruz tabii ki. Netice olarak on dolar olması halinde ne olacak burası? dört yüz seksen milyar dolar. Yani şuradaki hacimle mukayese ediniz. Çok zor gibi mi? Çok zor değil ama piyasa şartlarını iyi okumak, analiz etmek lazım arkadaşlar. Şimdi X R P'de bildiğiniz gibi bir mahkeme süreci var. Bu mahkeme süreci özellikle iki bin yirmi ikinin sonuna doğru, Eylül-Ekim aylarında, Kasım aylarına doğru bitirilmesi gerektiğinin artık sinyalleri ortaya çıkıyor mahkeme içerisinde. Tabii bu şekilde ortaya çıkma durumları daha önceden de olmuştu arkadaşlar ama sürekli değişkenlik gösteriyor. Bu da farklı bir mesele, onu da ifade etmiş olalım. Şimdi bizim burada değerlendirmemiz gereken şey X R P'nin fiyatını nasıl on dolara kadar veya daha fazla bir rakama veya şu anki fiyatın üzerinde bir rakama ciddi bir şekilde taşıyabilir. Bunu değerlendirmemiz lazım. Öncelikle tabii birkaç seçenek var dediğimiz gibi. Birincisi X R P'nin mahkemesi, Ripple'ın mahkemesi. Bu mahkeme biterse X R P ne kadar yükselir? Doğru mu? İkincisi tartışılan bir konu var, Swift mevzusu. Yani şu anki Swift mekanizmasının yerine Ripple teknolojisinin gelebileceği. Özellikle dünkü videomda da anlatmıştım. Arap Fintech Ligi'nde bildiğiniz gibi orada Ripple teknolojisinin, Ripple Net ağının Swift muadili olabileceği ve onun yerine kullanılabileceği söylentileri vardı. İşte bu iki durumun gerçekleşmesi durumunda X R P'nin fiyatının ne gibi bir duruma geleceğini konuşmamız lazım. Öncelikle mahkemeye ele alalım arkadaşlar. Mahkeme bittikten sonra, yani mahkeme pozitif bir şekilde Ripple lehine geçerse, bu şekilde olursa ne olur? Bana kalırsa arkadaşlar tabii ki çok büyük pozitif bir şekilde etki eder. Fakat böyle X R P'yi çok fazla uzaya götürebilecek bir şekilde gidebileceğini zannetmiyorum fiyatın. Ne olur? Eski A T H seviyesine kadar, hadi diyelim beş dolar altı dolar seviyelerine kadar gidebilir. Tabii ki burada marketin genel durumuna da bakmanız gerekiyor arkadaşlar. Yani Bitcoin'in, kripto paraların genel durumuna bakmamız lazım. Ama şu da bir gerçek ki şapkayı önümüze alıp konuşmak gerekirse X R P çoğu zaman birçok kez rally'yi başlatan token olmuştur. Yani X R P bir fişek yakar, arkasından Bitcoin dahil hareket eder. Bunu daha önceden gördük arkadaşlar. O yüzden yine neden olmasın diye söylemek istiyorum. Onun haricinde hadi beş altı dolar dedik. Swift meselesine gelelim. Swift meselesinde olay şu arkadaşlar. Yani X R P ile alakalı değil de RippleNet. Şu an bakınız birçok banka, birçok merkez bankası, birçok platform, şirket halihazırda zaten X R P değil RippleNet teknolojisiyle çalışıyor durumda. Anlatabiliyor muyum? Yani burada X R P kullanılmıyor. X R P ile RippleNet'in bir alakası yok. Farklı durumlar. Yani içerisinde farklı bir platform olarak bakabilirsiniz. X R P sadece Ripple'ın bir token'ı. Yani içeride kullanılan bir durum söz konusu değil. Ha şu gerçekleşirse Swift işleminin yerine Ripple teknolojisi geçecek. Daha sonra bu Ripple teknolojisinin içerisinde para birimi olarak da sadece X R P kullanılacak. Veya bir kısmında X R P kullanılacak gibi bir anlaşma söz konusu olursa o zaman işte X R P'nin fiyatının bambaşka yerlere gidebileceğini söyleyebiliriz. Ama şu aşamada, şu anki durumda bu sadece hayal. Hayalden öteye bir şey değil arkadaşlar. Ben bunu sizlere söylersem yani şöyle olacak böyle olacak sadece hayal satmış olurum. Ama gerçekçi konuşuyoruz. Bakın ne diyorum. Eğer böyle bir şey olursa o zaman olursa biz deriz ki elli dolar yüz dolar buralara gelebilir. Niye? Çünkü piyasada X R P dolaşacak. Yani Araplarda petrol alış satışı veya diğer ülkelerle e, para tok-, değiş tokuşlarında vesaire burada X R P kullanılacak. Doğru mu? Bu zaman olur. Ama şu an böyle bir şeyin olması mümkün değil. Hayal. Yani ortada böyle reel bir şey yok arkadaşlar. Hani diyelim Swift yerine geçse bile orada RippleNet kullanılacak. Yani bunu ifade etmek istiyorum ki bunun canlı örneklerinin olduğunu da söylüyoruz. Birçok bankayla X R P Ripple teknolojisi şu an çalışıyor zaten ama burada X R P kullanılmıyor yani. Anlatabiliyor muyum? Mesela Mısır Merkez Bankası ile RippleNet ağı şu an Ripple teknolojisi birlikte çalışıyor mesela ama burada X R P'nin herhangi bir çalışma durumu söz konusu değil. X R P başka bir boyut. Bunu ifade etmek istiyorum. Lütfen bunu iyi algılayın. Dinleyen, bu tarz bunu savunan fenomen arkadaşlar varsa da bunu lütfen iyi anlayınız. Millete hayal satmayınız rica ediyorum arkadaşlar. Peki şimdi genel şöyle piyasanın bir görüntüsüne bakalım Gate nokta i o'nun terminalinden arkadaşlar. Ethereum'un iki bin sekiz yüz yetmiş dolar seviyelerinde olduğunu söylemem lazım. Bitcoin kırk bir bin dört yüz yetmiş dolar seviyelerinde bu, bugün ufak bir geri çekilme yaşıyoruz. Gate token yüzde bire yakın bir yükseliş sergilemiş altı nokta otuz sekiz dolar seviyelerinde. Özellikle Ethereum Classic yüzde yirminin üzerinde bir artış sergiledi bugün arkadaşlar. otuz altı dolar seviyelerinde bulunuyor. Onun haricinde bakınız Moonriver token var, altmış bir dolarlara kadar yükseldi. Birçok böyle Frontier mesela yüzde on beş yükselmiş vaziyette tokenlar bulunuyor. Bu tarz tokenlara ulaşabilmek adına arkadaşlar Gate nokta i o'ya üye olmayan arkadaşlarımız varsa açıklamalar kısmına da referans linki bırakıyorum. Oradan dilerseniz üye olabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi isterseniz A P E token'ın teknik görüntüsüyle başlayalım. Şu an on beş dakikalık grafikte göstermek istiyorum. Yeni bir grafik olduğu için bunu aktaracağım.
Bunu göz önünde bulundurmamızın sebebi Ethereum balinalarını çok fazla şu an işlem yapmasından kaynaklıydı arkadaşlar, hatırlatmış olalım. Öncelikle arkadaşlar bakın şöyle bir direnç bölgemiz vardı. Daha önceden bunu söylemedim. Tabii ki yeni oluşan bir bölge bu bölge. on bir nokta kırk dolar seviyelerinde bulunan bir direnç bölgesi ve burayı daha önceden destek olarak kullanmış ve kırmış. Şu an retest etmiş ve düşüş onayı almış, aşağı doğru gidiyor görüntüsü var. Öncelikle bakın şu kırmızı çizgimizin bulunduğu on nokta doksan üç dolar seviyelerinde bir destek varmış. Bu destek tabii ki önceki likidasyon seviyesinin bulunduğu seviyemiş ve buradaki likiditeler alınmış vaziyette. Buradaki likiditelerin alınmasından kaynaklı bakınız yukarıya doğru gitmiş fakat yukarıdaki direnci geçememiş. Şimdi biz burada ne anlamamız lazım? Buradaki likidite demek ki market maker'a yetmedi ve yukarıdaki direnci patlatmasına, yukarıdaki direnci yukarıya doğru kırmasına yetmedi. O zaman bir aşağıdaki likiditeyi hedefleyecektir diyebiliriz arkadaşlar. O bölgede yaklaşık bakınız şu seviyelerde bulunuyor. on nokta kırk seviyeleri, yani on nokta kırka doğru bir geri çekilme daha gözlemleyebiliriz şöyle. Daha sonra buradan bir geri dönüşle beraber yukarıdaki bu direnci test edebilir. Bunları dikkatli bir şekilde takip etmemizde fayda var. Olur da bu on kırkın da altına sarkarsa arkadaşlar bir sonraki destekte dokuz nokta on bir dolar seviyelerinde bulunuyor. Hemen de bu seviyeleri işaretleyelim. Burada da zaten bir order block var. Bu order block'a gelirse buradan ciddi bir tepki alma durumu söz konusu olabilir. Bunu da ifade etmiş olalım arkadaşlar. Bakın A P E token'la alakalı bir şey daha gözlemliyorum şu an. Bunu da ifade edeyim sizlere. Nedir? Bakın arkadaşlar fiyatı şöyle gösterdik. Bakın R S I çok basit. R S I. Şimdi şuradan e, imlecimi aldım. Şöyle bir çizgi atacağım. Bakın fiyat diplerimi görüyorsunuz. Aşağı doğru gidiyor, doğru mu? Fiyat dipleri böyle aşağı doğru gidiyor. R S I dipleri peki ne yapıyor burada? Bakın aynı bölgeden şuradan aldık. Bakın yukarıya doğru gidiyor. Peki burada ne var diyeceğiz biz? Bir pozitif uyumsuzluk var diyeceğiz. Pozitif uyumsuzluk varsa ne olacak? Fiyatın yukarıya gitme ihtimali belli bir aşamadan sonra söz konusu olacak. Yani R S I'nin yönünü takip edecektir. A P E token'la alakalı da bu veriye çok dikkat ediniz arkadaşlar. Ekstradan Ethereum balinalarını hatırlatmak istiyorum. Peki şimdi geldik X R P token'ı arkadaşlar. X R P'yi bir dolara götürebilecek formasyonu sizlere gösteriyorum şu an. Bakınız bir tobo formasyonu bulunuyor. Sol omuz, baş, sağ omuz formasyon olarak nitelendirebileceğimiz. Burada gri alanımız bir direnç alanı şu an için ve bu alanı geçmeye çalışıyoruz. Bu alan geçildikten sonra arkadaşlar, yani yaklaşık sıfır seksen iki sıfır seksen üçler geçildikten sonra Tobo aktifleşebilir ve bir nokta sıfır üç dolarlara kadar gidişat gerçekleşebilir. Burada bakın şu boy kadar yukarıya aldığımız zaman bir dolar seviyelerinin üzerine doğru bir gidişat gösteriyor arkadaşlar. Böyle bir görüntü var. Nerede stop edilebilir? Bakın şu seviyeler sıfır yetmiş yedinin altına kapatması durumunda dört H'ta artık stop diyebiliriz. X R P'nin Tobo formasyonu bitti diyebiliriz arkadaşlar. Bunu da ifade edelim.
Kısa vadeli X R P'nin görüntüsü bu şekilde. Uzun vadeli yorumlarımız tabii ki ilk önce mahkeme bitimi ve o Swift meselelerinden kaynaklı üç otuz, dört, beş, altı dolar seviyeleri olarak güncelliğini koruyor sırası ile. Hemen geçiyorum Bitcoin'in grafiğine arkadaşlar. Bitcoin'de bakınız kırk iki bin beş yüz dolarlarda bulunan şuradaki direnç bölgesinde takıldık. kırk iki bin beş yüzü geçemediği sürece arkadaşlar tekrardan aşağıdaki bu yükselen trendimizin destek bölgesi otuz sekiz otuz dokuz bin dolar seviyeleri hedef haline gelecek. Bu kırk iki bin beş yüzü geçebilirsek de yukarıda kırk beş bin dolar seviyelerinde bir sonraki direncin bulunduğunu hatırlatmak istiyorum. Bu seviyeler geçilirse yeni A T H'ların gelebileceği düşüncesi içerisindeyim diyelim. Evet, bir diğer projemiz Neo projesi arkadaşlar. Neo'da bir direnç seviyesine gelmiş vaziyetteyiz. Günlerdir, haftalardır bu direnç sınanıyor, deneniyor fakat bir türlü geçemedik arkadaşlar. Direnç dibimiz yirmi dört yetmiş beş yirmi beş dolar seviyelerinde bulunuyor. Bu seviyelerin hemen üzerinde bakın şurada yirmi beş seksen seviyelerinde de kısada bir düşen trendimiz olduğunu görmekteyiz. Bu düşen trendin üzerine atabilirse hedef bölgeleri otuz yedi otuz sekiz dolar seviyeleri olacaktır. Şurada eski dip seviyeleri yeni direnç seviyesi olarak çalışabilecektir. Neo ile ilgili de kısa analizimizi bu şekilde yapmış olalım. Bitcoin Cash grafiğine geldiğimiz zaman arkadaşlar aynı şekilde bir dirence yaklaştığını söylememiz mümkündür. Bakın şöyle bir yukarıda üç yüz otuz beş dolarlarda bir direnç var arkadaşlar. Fakat güzel görünüyor grafik, bakınız ikili dibe benzer, böyle W'ye benzer de bir formasyon var. Özellikle bu formasyonun direnç bölgesi olan üç yüz otuz beşlerin üzerinde kapanışlar görürsek kuvvetle muhtemel dört yüz yirmiye doğru bir yolculuk başlayacaktır. Bunun üzerinde de bakınız hemen dört yüz yetmiş beş hedef. dört yüz yetmiş beşi de geçersek bana kalırsa buralar birazcık boş. altı yüz elli dolarlara kadar hızlı bir yükseliş görebiliriz Bitcoin Cash grafiğinde. L R C'nin grafiğine geldiğimiz zaman önemli bir direnç seviyesinin geçilmek üzere olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Fakat bugünkü mum kapanışı çok önemli olacak. Şu tepelerden de göreceğiniz üzere burada bulunan yaklaşık sıfır nokta seksen dört sıfır nokta seksen beş direncinin önemli olduğunu söyleyebiliyoruz arkadaşlar. Fakat bugün bakınız geriye doğru bir çekilme söz konusu, yani kırmızı yakmış durumda. Günlükte bunun üzerinde kapatması lazım. Günlükte bunun üzerinde kapatırsak direkt hedef seviyesi bir nokta yirmi bir dolar olacak. İlk etapta, daha sonra bir nokta altmış yedi bir nokta yetmiş dolar seviyesi L R C'de hedef haline gelecek. Eğer bu söylediğim seviyenin sıfır seksen dört sıfır seksen beşin altında günlük kapanış olursa tekrardan hedef sıfır nokta altmış altılar olacaktır diyelim. Evet, piyasanın göz bebeklerinden bir tanesi olan Luna'nın grafiğine geldik arkadaşlar. Luna yine geçilemeyen direnç bölgesine doğru gelmiş vaziyette, yani doksan beş dolar seviyeleri. doksan beşin üzerine gelirsek tekrardan hedef A T H olacak. yüz dört yüz beş dolar seviyeleri olacak. Burası geçilirse de hedef seviyesi yüz yirmi dolar seviyeleri olacaktır arkadaşlar. Kısa vadeli hemen destek söyleyelim. seksen altı seksen yedi dolar seviyelerinde L R C'nin desteğinin bulunduğunu ifade edelim. Shiba'nın grafiğine geldiğimiz zaman kısada düşen trendin kırılmak üzere olduğunu görüyoruz. Fakat arkadaşlar bir geri çekilme var. dört taşta incelediğimiz zaman da trendin altına doğru geri çekiliyor gibi. Bakın şöyle bir trend var. Yukarıya doğru kırılmış uzunca bir süreden sonra.
Fakat tekrar altına sarkmış. Günlük kapanış bakınız fiyat söylüyorum yirmi üç kırk seviyelerinin üzerinde olursa bu formasyon, formasyon demeyelim, düşen trend kırıldı deriz ve hedef seviyesi olarak da yirmi yedi elli üç seviyeleri bulunacak. Bakınız çok önemli bir direnç bölgesidir burası. Buradan ciddi kar almanız gerekir aşağıdan maliyetlendiyseniz arkadaşlar. Destek olarak da bakınız şu seviyeler önemli bir destek. Tabii ki buradaki direncin altına tekrardan sarkarsa şu seviyelerde stoplamak lazım. Yani yirmi iki seksen seviyelerinde stop bulunuyor. Bunu da ifade etmiş olalım. Ethereum'un grafiğine geldiğimiz zaman arkadaşlar burada bulunan bir direnç var demiştik. iki bin dokuz yüz üç bin dolar seviyelerinde ve buradan sektiğini görüyoruz. Bakınız kırmızıyla çizdiğimiz alan. Onun üzerinde üç bin yüz dolar seviyelerinde ana trendimiz bulunuyor dedik ve burası direnç dedik. Fakat genel görüntünün hoşuma gittiğini söyleyebilirim arkadaşlar. Bakın şöyle ikili dibe benzer, W'ye benzer bir formasyon görüntüsü var. Bunun tepe bölgesini hemen şöyle çizelim. Bakın şu seviyeler. Bu seviye geçemiyor ama bu seviye bir geçerse hemen şöyle kuvvetle muhtemel yukarıya doğru üç bin beş yüz üç bin altı yüz dolarlara doğru Ethereum kafasını kaldıracaktır. Bunu göz önünde bulunduralım. Fakat aşağıda bulunan iki bin yedi yüzlerin altına sarkarsa tekrardan sıkıntılı sürece girdi diyebiliriz arkadaşlar. Solana'nın grafiğine tekrar geldiğimiz zaman pozitifliği yine görüyoruz. Retest'e gidiyor görüntüsü var. Günlükte bakınız düşen trend kırılmıştı. Retest'e doğru geliyor. seksen bir dolar seviyelerinde bir retest seviyesi var. Bu seviyenin altında kapatmadığı müddetçe seksen bir seksen seviyeleri diyelim. Sıkıntı yok. Ama ve lakin orta uzun vade olarak baktığımız zaman şuradaki yüz on dört yüz yirmi dolar seviyelerin üzerinde kapanışlar görmemiz lazım arkadaşlar. Bunlar, bu bölgeler daha bullish bölgeler olacaktır. Yani bu seviyelere geldiğimiz zaman artık böyle oyalansa bile yukarıya gitme olasılığı çok daha yüksek olacak. Çünkü buralar çok önemli talep bölgeleri olacaktır. Bunu da ifade etmiş olalım arkadaşlar. Peki videomu burada sonlandırıyorum. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz beğeni tuşuna basabilir ve kanala abone olabilirsiniz. Şimdilik kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.